You should see the city lights tonight. I don't think they've ever burned this bright. Did you know when how everything would turn out? We learned to run, we learned to fight. Sooner or later, we can become strangers. Someday, somewhere, we can be new again. We could be anything that we wanted to be, but then just wait, just wait. If I only knew how to make it true, we could write a new ending for you. You can pick and choose. All you gotta do is play the whole thing through. And if I only knew how to make it true, we could write a new ending for you. You can pick and choose. All you gotta do is play the whole thing through. I wanna.
Evet ama Sleeping Dogs güzel arkadaşlar. Varsa bir paranız almanızı tavsiye ediyorum yani. Almalısınız yani. Alın arkadaşlar. Sleeping Dogs'u alın. Düşük sistem gereksinimli en güzel oyunlardan. Daha ne istiyorsunuz yani? Daha ne lazım? Hoşçakalın. Evet sayın hakim. <laughs> Müvekkilim suçsuzdur. Ben bir avukatım. <laughs> Müvekkilim suçsuzdur. Karşıdaki taraf, karşıdaki kişi komplo iddiaları atmaktadır. Ve bundan dolayı da biz şikayetçiyiz ondan. Karşı dava açmak istiyoruz. Ve bize bir saygısızlık yapmıştı. Bu yüzden bir ayrı dava açmak istiyoruz. Bunlar bizim gozumuzdur demeyeceğim tabii. Gozumuzdur yalnız. Onu söylemek yok. Gozu orada belirtince o da abes kaçar. Ondan diyoruz. Ve onda elleyi vereceğiz. Garibiyo. Hadi hoşçakalın.